Evet, bugün uzman klinik psikolog Eylül Günday Sekman'la birlikteyiz. Hoş geldin Eylül.
Hoş bulduk.
Deneyimsel oyun terapisinden biraz bahsedelim istiyorum. Genel olarak deneyimsel oyun terapisi nedir?
Hı hı.
Nasıl tanımlarız?
Hı hı. Evet, ilk olarak Amerika'dan çıkmış bir ekol aslında. Byron Norton tarafından bulunmuş bir ekol. Deneyimsel oyun terapisi aslında çocukların dünyasını anlamaya yönelik oyun terapisi ekollerinden bir tanesi. Diğer oyun terapisi ekollerinden ayıran fark ise, hani deneyimseli özellikle benim çalışmayı tercih etmemin sebebi de bu. Kontrol tamamen çocuğa ait oluyor. Yani çocuk oyunu giriyor içeriye ve oyun tamamen çocuğa ait oluyor. Kendiyle ilgili olan kısmı terapisti de çocuk yönlendiriyor aslında. Ve örnek veriyorum, çocuk dedi ki oyun sırasında sen şimdi hasta ol. Hasta oluyorsunuz, rolü oynuyorsunuz. Rolün bitimine de çocuk karar veriyor. Yani kontrolü ve gücü tamamen çocuğa vermiş bir ekol. Ve çocuğun duygu ve davranışlarına aslında biraz daha yardımcı olan bir ekol. Onu anlamaya yönelik aslında yardımcı olan bir ekol.
Peki hangi yaş grubundaki çocuklarda uygulanır bu ekol?
Yani aslında 3 ile 12 yaş arası gibi büyük bir aslında yaygın bir grup var, yaş grubu. Ama bu değişebilen bir şey kişiden kişiye. Çünkü şöyle düşünün, 12 yaşında ön ergenliğe girmiş bir çocuk geldi ve artık oyun oynamak istemediğini söyledi. O yüzden psikoloğun burada danışana göre hareket etmesi, ivmelenmesi çok önemli. Bazen de çok büyük yaş grubu gelip mesela 13 yaşındadır ama oyun odasına girer ve o sırada hani bilişsel davranışçı terapi ekolü gibi bir ekolle çalışmak istemeyebilir, bir oyuncağa yönelebilir. Orada da mesela 13 yaşta da çalışılabilir bence. Hani burada esnek olmak önemli diye düşünüyorum.
Peki deneyimsel oyun terapisi başladı. Nasıl bir süreç takip eder?
Hı hı.
Nasıl bir süreç bekler?
Evet, ailelerin en çok aslında merak ettiği, aile görüşmelerinde en çok hani sorulan sorular bu oluyor. Sorulan sorulardan bir tanesi aslında. Şöyle ki ilk çocuk oyuna geldiğinde, odaya girdiğinde, yani başlangıçtan itibaren anlatayım aslında. İlk bir aile görüşmesi yaparız. Bu tabii ki benim aslında çalışma tercihim bu şekilde. Diğer psikologların farklılık gösterebilir. Ama standart olarak aile görüşmesi, deneyimsel oyun terapisinde son derece seans içerisinde nasıl çocukla ilişki önemliyse aile ile psikoloğun ilişkisi de çok önemli. Bütün deneyimsel oyun terapistleri için. Ben ilk seans aile görüşmesi almayı tercih ediyorum. Çoğu psikolog da böyle tercih ediyor aslında. Mutlaka bir 50 dakikalık seansı aileye ayırıyoruz. Ardından önümüzdeki seans içerisinde haftada bir olmak üzere çocukla aslında seansa geçmeye başlıyoruz. 40 dakika çocuğa, 10 dakika aileye, bazen 30 dakika çocuğa, 20 dakika aileye. Çünkü psikolog burada aslında kendisi karar veriyor sürece dakika bazında. Çünkü bazen çocuğun ihtiyacı 30 dakikada bitebiliyor, seans fazla gelebiliyor çocuğa.
Veya ailenin ihtiyacı daha fazla aile görüşmesi olabiliyor. Hani ilk etapta bunu söyleyebilirim. Diğer kısımlarda da çocuğu aldığınızda ilk oyuna başladığında keşif aşaması dediğimiz bir aşama var. Çocuk ilk önce bir odaya giriyor ve oyuncakları keşfetmek istiyor. Çünkü yeni bir odaya girdi, yeni bir yerde, nasıl bir yer burası keşfedecek ve tüm oyuncakları hemen hemen bakıyor. Burası keşif aşaması oluyor, birinci oyun. İkinci oyun kısmına geldiğimizde, ikinci seansta da güveni test etme oluyor. Bazen bu işte 2 ve 3 akabinde güveni test etme olabiliyor. Bazen sadece tek seans güveni test etme olabiliyor. Bu da değişiklik gösterebiliyor aslında. Güveni test etmede de şu, çocuk sizi terapist olarak seçecek mi? Gerçekten ona karar veriyor bu oyunlarda, seanslarda. İşte ben bu kişiyi terapistim olarak seçmeli miyim, devam etmeli miyim gibi aslında bir takım sorular sorarak tekniklerle işte biz onu anlayabiliyoruz oradaki soruları, güveni test ediyor. Üçüncü seans sonrası çocuk artık bağlılık aşaması dediğimiz aşamaya geçiyor. Bağlılık aşamasında fantezi oyunu dediğimiz işte travma sekansına girdiği oyunları oynayabiliyor defalarca. Ve ardından terapötik büyüme ve iyileşme dediğimiz kısım geliyor. Terapötik büyümenin ardından da sonlandırma aşamasına geçiyoruz. Grafik böyle ama bu her çocuğa göre değişebilir. Çünkü kimi travma sekansını belki işte 3 hafta, 4 hafta oynayacak. Kimi çocuk 1 yıl oynamaya ihtiyacı olacak. Total süreyi kastediyorum. Buralar değişiklik gösteriyor danışandan danışana.
Tabii bununla bağlantılı diğer bir soru, ailelerin hani genelde merak ettiği, bu da değişecektir eminim ama genel belki bir kanaat belirtebiliriz.
Hı hı. Evet.
Ne kadar sürecek bu terapi?
Evet, işte burası dediğim gibi danışandan danışana değişebiliyor. Bu süreçlerin hepsinin aslında danışan geçiyor grafik olarak. Ama işte kimi çocuk için güveni test etme 2 ve 3. seans diyoruz ya, tek seans da olabilir. İkinci seanstan sonra 3. seans bağlılık aşamasına geçebilir. Ya da tam tersi bir durum söz konusu olabilir. Yani ortalaması bu işin aslında yok. Hani hep bunu aileler soruyor ve merak ediyor. Çünkü DOT'ta çocuğun hızına göre terapist ayarlıyor kendini. Yani çocuğa odaklı yaklaştığımız için bizim için önemli olan çocuğun akışında ilerlemek. Her çocuğun ihtiyacı da farklı oluyor. Bu yüzden de net bir şey vermek çok zor. Hani şu kadar seansta kesin çözüm ki bunu diyorsa bir psikolog, DOT çalışan, bence orada ailelerin bir düşünmesi gerekiyor. Çünkü böyle olmuyor, ilerlemiyor.
Evet, yani bu bir belirsizlik değil aslında, çocuğun ve oradaki dinamiklerin biricikliğinden kaynaklanan bir şey.
Kesinlikle. Yani gelişim özellikleri nasıl 2 yaşın mesela ayrı, 5 yaşın ayrı. Her çocuğun da biricikliği dediğiniz gibi çok farklı olabiliyor.
Peki bir diğer soru, terapide hangi tür oyunlar kullanılır?
Tabii.
Şimdi şöyle, DOT'ta böyle bir şey yok. Oyun, işte şu oyunu oynuyoruz, bu oyunu oynuyoruz gibi bir şey yok. Aslında hani yine çocuğun hızına göre dediğim hep kısma <laughs> geliyoruz ama gerçekten öyle, çocuğa göre şekilleniyor. Bizim tabii kullandığımız bir takım teknikler var. Yansıtma tekniği, örnek veriyorum. İşte bir oyun odasındayken çocuğu yansıtıcı bir dil kullanıyoruz teknik olarak biz terapist olarak. Ama çocuk o an hangi oyuncağı seçtiyse hiçbiri tesadüf değil. İlk seçtiği oyuncaktan tutun da son seçtiği oyuncağa kadar. Oradaki önemli olan bizim için çocuğun temasını yakalamak ve aile görüşmelerinde biz her seanstan sonra mutlaka bir aile görüşmesi ben en azından yapıyorum veya 2-3 seansta bir hani yapan arkadaşlar da var. Aileye çocuğun çünkü şeyi önemli, hani oradaki temayı çalışmak, aileyle birlikte işbirliği içerisinde olmak oldukça önemli. Temalar üzerinden ilerliyoruz ve orada aileyle ortak bir şey yakalıyoruz aslında. Sorunu veya geldikleri kısmı ne açıdan gösteriyor çocuk. Belki başka bir sorunu gösterecek yani. Bunları yakalıyoruz.
Buradan da aslında açmaya devam edebiliriz.
Tabii.
Diğer bir soru tam da bununla ilgili. Aileler sürece nasıl dahil olacak?
Evet.
Nasıl dahil olur?
Evet, aslında biraz bahsettim gerçekten. <laughs> Şöyle, aileler sürece dediğim gibi hani ben kendi çalışma stilimde söylüyorum. Mutlaka işte geri dönütünü seans sonrasında veriyorum. Çünkü aileler çok meraklı oluyor, endişeli oluyor. Haklı olarak merak ediyorlar süreç nasıl, ne değil. Yani sürecin bir parçası olmak istiyorlar. Bence olmalı da. O daha iyi geliyor bana. Ben daha iyi hissettiğim bir yerde oluyorum orada. Ama bunun yanı sıra da tabii hani ailelerin işbirliği de çok önemli. Çünkü bir ayağı evet oyun terapisi. Biz yapıyoruz seansları, işte travmayı diyelim ki sekansa girdi çocuk, travmayı boşalttık. Biz ne kadar travma boşaltıyorsak aile de o kadar şefkat göstermeli. Hatta daha fazla şefkat göstermeli. Mesela ben seanslarda şey diyorum, örnek vereyim. Bir çay kaşığı biz travma boşalttıysak siz bir kepçe şefkatle bunu doldurmalısınız ki oradaki bağı aslında güçlendirmek, oradaki işte davranışla geliyorlar mesela. Diyelim ki olumsuz bir davranış var. Çocuk bir davranışta bulunuyor. Hiçbir davranış, ailelere de söylüyorum, tesadüf değil. Mutlaka bu davranışın altında yatan bir neden oluyor aslında. Ve onu anlamak, öğrenmek aslında buradaki kısım, DOT'taki kısım da burada da kıymetli. Hani davranışı biz sönümlendirmeye çalışmıyoruz diğer ekoller gibi. Davranışın altında yatan nedeni bulmaya çalışıyoruz. Bu konuda da işte ailenin işbirliği önemli. Çünkü aile diğer tarafı işte sosyal hayatı, okul hayatı, buraları gören taraf. Buraları seansta aktardığında aile görüşmelerinde o bağı kurma temayla birlikte son derece önemli oluyor.
Peki deneyimsel oyun terapisinden genel çerçevesiyle aslında biraz da hatta detaylandırıp bahsettik.
Hı hı.
Temel olarak diğer terapi türlerinden nasıl farklılaşıyor deneyimsel oyun terapisi?
Hı hı.
Şimdi şöyle, birincisi aileye bence diğer oyun terapilerine göre daha sık yer veriyor seans odasında bence. Daha bağ kuran bir yerde. Sürece dahil ediyor yani aileleri. Bu kısım biraz farklılaşıyor. İkinci bir kısımda şunu düşünüyorum ben. Mesela kontrolü tamamen çocuğa bırakmak alanı. İşte çocuk sizi yönlendiriyor. Çocuk daha aktif bir rolde, terapist daha aslında yardımcı bir rolde oluyor. Çocuk role gir diyor, rolden çık diyor, size o görevi veriyor veya işte kendi yaşadıklarını bir şekilde aktarıyor size. Buradaki yaşantısal olarak kendi yaşadıklarını göstermeye ihtiyacı var. Ve diğer terapi yöntemlerinde bu yok. Hani belki daha farklı noktalarda vardır ama şu yok. Çocuğa tamamen kontrolü verme hali. Yardımcı rolde kalma hali. Çocuğun akışında gidiyor terapist. Bence diğer fark, yani en büyük fark bu. Kontrolün çocukta olması son derece de önemli olan bir nokta.
Peki DOT terapisti nasıl seçilmeli, nasıl seçilir?
Yani şimdi şöyle, tabii ki deneyimsel oyun terapisi eğitimini almış olması gerekiyor. Terapistlere eğitimlerini sorabilirsiniz rahatlıkla aslında. Bu çok önemli bir şey. Bunun yanı sıra bir konuda uzmanlığının olması gerekiyor. Yani uzman bir psikolog olması gerekiyor. Bunu da yine sorabilirsiniz. Sonrası bence kimya işi. Yani her terapist her danışana iyi gelecek diye bir şey yok. Hani buradaki kısım biraz senkronize olma, aynı akışta gitme, birbirini anlamaya dayalı oluyor. Bir kimyanız tuttuktan sonra zaten gidiyor. Yani ilk olarak eğitime bakmak, eğitimden sonra da kimya uyumuna, yani aradaki uyuma bakmak, ilişkisel anlamda değerlendirmek. Çünkü zaten DOT ilişki ile ilgili bir terapi yöntemi diye düşünüyorum.
Eylül, çok teşekkürler. Bugün deneyimsel oyun terapisi hakkında çok güzel bilgiler verdin. Haftaya yine bir başka ilgi çekici konuda konuşuyor olacağız. Ağzına sağlık. Haftaya görüşmek dileğiyle diyelim.
Teşekkür ediyorum ben. Haftaya görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.